Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. CHP DEM Partisi ile seçim pazarlıklarına başladı. 31 Mart yerel seçimlerine girilirken İyi Parti'nin aldığı seçime hür ve müstakil girme kararı CHP'nin büyük şehirlerdeki planını alt üst etti. 2019'da kazandığı büyük şehirleri elinde tutmak isteyen CHP ise çıkar yolu terör örgütü PKK ile adı anılan HDP'nin ismini değiştiren siyasi yapısı DEM Parti ile buldu. CHP ile DEM Parti bugün seçim pazarlığı yapacak. Yerel seçimlere çok kısa bir süre kala İyi Parti CHP'nin büyükşehir hesaplarını bozdu. 28 Mayıs seçimlerinin kaybedilmesinin ardından birçok suçlamanın odağında yer alan İyi Parti, 31 Mart yerel seçimleri için Genel İdare Kurulu'nun oy çokluğuyla 2024 yerel seçimlerine hür ve müstakil şekilde girme kararı aldığını duyurdu. İyi Parti'nin bu kararı büyükşehirleri elinde tutmak isteyen CHP'yi zora soktu. Özel'in DEM Parti Genel Merkezi'ne gerçekleştireceği ziyarette mahalli seçimlere ilişkin işbirliği konusu masaya yatırılacak. Ancak görüşme gerçekleşmeden DEM Parti isteklerinden birini aldı. DEM Parti'den bugüne kadar yapılan açıklamalarda CHP ile işbirliği yapılması durumunda bunun kapalı kapılar ardında değil, kamuoyunun önünde yapılması talep edilmişti. CHP Genel Başkanı'nın görüşme talebiyle DEM Parti bu talebine karşılık bulmuş oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.